Vereyim. Hemşire yardımcılığına son verin. Kpss lisans öncesi Konya Şehir Hastanesi ve Tekirdağ Şehir Hastanesi atama olacak mı? Valla işte geleceğiz yani ileri değil de. <laughs> Evet.
Yani şurada hazır konusu gelmişken şöyle söyleyeyim.
Evet.
Özellikle ailelere sesleniyorum. Benim çocuğum sağlıkçı olsun boşta kalmaz mantığıyla önünüze gelen sağlık meslek liselerine kaydettirmeyin.
Hı hı.
Bakın 4 sene önce kaydolmuş ve bugün hemşire yardımcılığı, ebe yardımcılığı sıfatıyla mezun olmuş çocukların hiçbiri iş bulamıyorlar. Çünkü meslek tanımları yok, çünkü atamaları yok. Yani hasta bakıcı olmasını istiyorsanız ki hasta bakıcılığı şey yaptığından değil, tabii ki onlar da sağlık ekibinin bir parçası ama bu çocuklar eğitimi hasta bakıcı olmak için almadılar.
Elbette, elbette. Doğru.
Hemşire ve ebe olmak için aldılar. O yüzden ailelerin de buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Bir de vakıf üniversitelerinin bu tuzağına düşmemek lazım özel üniversitelerin. Yani özellikle paramedik bölümü için konuşuyorum. Bugün Yks sonuçları açıklandı. Ailelerin kafasında işte hadi çocuğun puanı tutmadı şurayı tutar mantığıyla sakın <clears throat> sağlığa verelim de boşta kalmasın mantığıyla yaklaşmasınlar. 620 bin artı 70 yani 690 bine yakın atama bekleyen sağlıkçı var. Bunu kesinlikle aileler göz ardı etmesin.
Tutulmuyor. Eskiden bir cazibesi olurdu değil mi? Yanlış mıyım Aras Bey?
Şey vardı, bakın vakıf üniversiteleri hala bundan ekmek yiyorlar.
Sağlık meselesi. Evet.
Şöyle ekmek yiyorlar, işte siz sağlık okuyun boşta kalmazsınız diye bir ütopik bir yalan vardı.
Hı.
Şimdi 620 bin atama bekleyen sağlıkçıya ulaştı sayımız.
Ya.
620 bin, yani her yıl 80 bin, 70 ve 80 bin arası bir mezun verdiğimizi düşünürsek birkaç yılda biz 1 milyonu bulacağız zaten.
Çok doğru.
Sadece atama bekleyen sağlıkçıdan bahsediyorum. O yüzden işte siz sağlık okuyun, boşta kalmazsınız, aç kalmazsınız. O devir bitti maalesef.
O devir bitti ne yazık ki, evet.